Şöyle bir durup düşündünüz mü hiç? Hayatınız bir rutine mi dönüştü? Hani sanki her gün bir öncekinin kopyası gibi. İşte bu yolculukta büyük düşünürlerin ışığında bu rutini nasıl kırarız? Kendimizi nasıl yeniden buluruz? Ona bakacağız. Gerçek anlamı bulma yolculuğuna çıkıyoruz. Hazır mısınız? Osho'nun bu sorusuyla başlayalım isterseniz çünkü tam da bam teline basıyor. Mutlu musunuz gerçekten? Yoksa sadece alıştığınız o düzeni, o güvenli rutini kaybetmekten mi korkuyorsunuz? Biliyor musunuz, bu soru aslında konfor alanımızla gerçek tatmin arasındaki o bıçak sırtı çizgiyi gösteriyor bize. Şöyle bir kendinize sorun. Sizi her sabah yataktan kaldıran şey ne? Alışkanlık mı? Yoksa hakiki, içten gelen bir coşku mu? Evet, ilk durağımız bu. Hayat bir rutin mi? Bazen o tanıdık olanın rahatlığı var ya, işte o bizi tam da bu noktaya getiriyor. Hayatın bir rutine dönüştüğü, her günün bir öncekinin aynısı olduğu o yere. Peki bu sıkışmışlık hissi kader mi? Yani varoluşumuzun kaçınılmaz bir parçası mı bu, yoksa değiştirebileceğimiz bir seçim mi? Ne dersiniz? Osho bu konuda çok net bir ayrım yapıyor. Diyor ki, bir hayatta kalmak var, bir de canlı olmak. Hayatta kalmak ne demek? Belki de mutsuz olduğun o işe her gün gitmek. İstemediğin ilişkileri sırf alışkanlıktan sürdürmek. Yani sanki bir otomat gibi, programlanmış gibi yaşamak. Ama canlı olmak, işte o bambaşka bir şey. Her anın farkında olmak, sorgulamak, keşfetmek, içindeki o yaşam enerjisini, o ateşi hissetmek. Bu, inanın bana sadece nefes alıp vermekten çok çok daha derin bir şey. Lao Tzu'nun şu sözüne bakın. Durumu tek bir cümlede nasıl da özetliyor. Eğer zihniniz sürekli geçmişteyse depresyondasınız diyor. Eğer sürekli geleceği düşünüyorsanız o zaman da kaygılısınız. Ama eğer şimdi yaşıyorsanız işte o zaman mutlusunuz. Düşünsenize, zihniniz ya geçmişin pişmanlıklarında ya da geleceğin endişelerinde geziniyor, değil mi? Biri depresyon getiriyor, diğeri kaygı ve mutluluk o tam da bu ikisinin ortasında, yani şimdi de saklı. Ama dürüst olalım, biz bu şimdiyi ne kadar sık kaçırıyoruz? Peki tamam, bu rutine, bu mutsuzluğa bizi hapseden ne o zaman? Asıl sorumlu kim? İşte şimdi bu yolculuktaki en büyük engelle, belki de içimizdeki en büyük düşmanla tanışma zamanı geldi. Ego. Şimdi ego deyince sakın ha özgüvenle karıştırmayın. Bu başka bir şey. Bahsettiğimiz ego, bizi sürekli başkalarıyla kıyaslayan, o benden daha iyi, ben ondan daha kötüyüm dedirten o doymak bilmez parçamız. Sürekli mutsuz olmamızın kaynağı, hani bize ait olmayan hayallerin peşinden koşturan o iç ses var ya, işte o. Osho'nun şu benzetmesi tüyler ürpertici değil mi? Ego diyor, dünyadaki en aç canavardan bile daha aç, daha tehlikelidir. Düşünsenize. Kontrolsüz bir egonun ne kadar yıkıcı olabileceğini gösteriyor bu. Her zaman daha fazlasını isteyen, asla doymayan, asla tatmin olmayan bir canavar gibi içimizde yaşıyor.
Peki nasıl çalışıyor bu ego? Fısıltıları o kadar sinsi ki, mesela diyor ki, bak o senden daha güzel, şunun parası senden daha çok, bu kişi senden daha bilgili. Sonuç ne? İncinirsiniz. Aslında bir düşünsenize, bir başkasının başarısı ya da güzelliği tek başına nötr bir şey. Sadece bir durum. Onu bizim için bir acı kaynağına dönüştüren şey işte tam da egonun bu doymak bilmez kıyaslama isteği. Sürekli soruyor. Peki ben bu resmin neresindeyim? Ve bu oyun sürdüğü müddetçe huzur bulmak neredeyse imkansız. Tamam, sorunu teşhis ettik, ego. E peki çözümü ne? İşte şimdi yolculuğun en heyecanlı kısmına geliyoruz. Çözüm dışarıda bir yerlerde değil dostlar. Çözüm, içeride başlayan o derin kendini bilme sanatında gizli. Montaigne ne kadar doğru söylüyor değil mi? Resmen bize bir ayna tutuyor, diyor ki eğer kendini tanımıyorsan başkaları hakkında söylediğin şeylerin hiçbir değeri yok. Yani kendi iç dünyamıza bir yolculuk yapmadan başkaları hakkında ahkam kesmek pusulasız bir gemiyle okyanusa açılmaya benziyor. Başkalarını yargılamadan önce ilk sormamız gereken soru şu olmalı belki de. Ben kendimi ne kadar tanıyorum? İşte bu noktada Osho'dan müthiş bir metafor geliyor. Diyor ki, hangi ağaç olduğunu bul. Yani başkası gibi olmaya çabalamayı bırak. Önce kendi doğanı, kendi köklerini, kendi özünü keşfet. Gelin bu ağaç metaforunu biraz daha açalım. Somut adımlara bölelim. Birinci adım, ne olduğunu keşfet. Sen bir çam ağacı mısın yoksa elma ağacı mı? İkinci adım, kendi meyveni ver. Yani bir çam ağacı iken zeytin vermeye çalışma. Üçüncü ve en önemlisi, olman gerektiğini düşündüğün kişi olmayı bırak, neysen onu kucakla. İşte kendini bulmanın özü tam da bu. Neysen onu kabul etmek ve bütün potansiyelini o yönde kullanmak. Peki, tüm bu çaba ne için? Kendimizi bilince ne olacak? Osho'nun cevabı net. %100 canlılık için. Ama bu sadece biyolojik bir canlılık değil, zihinsel bir şey, tam bir farkındalık hali. Yediğiniz yemeğin tadını alarak yemek, konuştuğunuz kişiyi gerçekten dinlemek, yaptığınız her işte tam olarak orada olmak. İşte bunu başardığınız an, hayatı sadece bir film gibi izlemezsiniz, onu iliklerinize kadar yaşarsınız. İşte bu farkındalık seviyesine ulaştığımızda bir sonraki adım kaçınılmaz oluyor. Kabuğumuzu kırmak, yani özgürleşmek. Peki nedir bu özgürlük? Bizi hapseden korkular, o el alem ne der baskısı, kendi kendimize ördüğümüz o duvarlar, yani o kabuktan nasıl kurtulacağız? Tagore'un şu sözleri nasıl da dokunuyor insana. Kabuklarımızın altında kendimizi saklamakta ne kadar da ustayız diyor. Gerçekten de öyle değil miyiz? Güçlü görünmek için, incinmemek için ördüğümüz o duvarlar, o kabuklar aslında bizi korumaktan çok bizi gerçek hayattan, gerçek bağlardan koparıp bir yalnızlığa mahkum ediyor. Peki bir dakika. Özgürlük dediğimiz şey hiç kabuğumuzun olmaması mı demek? Yani tamamen çıplak, tamamen savunmasız kalmak mı?
Belki de cevap bu kadar basit değildir. Ne dersiniz? İşte Tagore'dan gelen bu ikinci metafor meseleyi müthiş bir dengeye oturtuyor. Diyor ki, kaplumbağanın özgürlüğü kabuğundan kurtulması değildir. Onun özgürlüğü, istediği zaman o kabuğun içine çekilebilme yeteneğidir. Yani gerçek özgürlük, köklerini, seni sen yapan değerleri inkar etmek değil. Tam tersi, gerektiğinde o öze dönebilme, kendini koruyabilme gücüdür. Tıpkı bir kaplumbağa gibi. Peki bizi esir eden şeyler ne? Diyojen ve Laozi gibi düşünürlere göre o zincirler aslında çok tanıdık. Bakın listeye. Sürekli para peşinde koşmak, yalnız kalmaktan ölesiye korkmak, geçmişe saplanıp kalmak ve tabii ki başkalarının ne düşündüğünü hayatının merkezine koymak. İşte bunlar bizim görünmez zincirlerimiz. Ve işte yolculuğumuzun son durağına, zirveye ulaştık. Anlam yaratmak. Artık şunu anlama zamanı geldi. Hayat bize yazılmış bir senaryo değil, bizim dolduracağımız bir fırsattır. Anlam, öylece bir yerlerde bulunmayı beklemiyor, bizim tarafımızdan yaratılmayı bekliyor. Osho'nun bu sözü her şeyi özetliyor aslında. Tüm sorumluluğu tekrar bizim kucağımıza bırakıyor. Diyor ki, hayatın kendi başına bir anlamı yok. Bu başta korkutucu gelebilir ama aslında müthiş özgürleştirici. Çünkü devamında şunu söylüyor. Hayat bir anlam oluşturma fırsatıdır. Yani anlam bir hazine gibi toprağın altında bulunmayı beklemiyor. Hayat bize bomboş bir tuval veriyor ve fırça bizim elimizde. O tuvalin neyle dolduracağımız, hangi renkleri seçeceğimiz tamamen bize kalmış. Peki bu anlamı nasıl yaratacağız? O soyut istekleri, hayalleri nasıl gerçeğe dönüştüreceğiz? İşte burada çok güzel bir benzetme var. Düşünün, hayal dediğimiz şey kütlesi olmayan, içi boş bir balon gibidir. Bırakırsanız uçar gider. Ama bir plan, bir planın kütlesi vardır. Onu yere sağlam bastıran, ona o ağırlığı veren şey nedir biliyor musunuz? İnanç. İnançla yüklenmiş bir plan artık sizi kendine doğru çeken bir mıknatısa dönüşür. İşte kilit nokta. O en kritik adım tam olarak bu. Hayallerinize inanç yüklemek. Bir dileği ulaşılabilir bir hedefe çeviren o sihirli bileşen işte bu inanç. İnanç, o içi boş balona kütle kazandıran, onu yere indiren ve bir plana dönüştüren yakıttır. Eğer o yakıt yoksa en parlak hayaller bile sadece havada süzülen sonra da patlayıp giden baloncuklar olarak kalır. Ve şimdi, tüm bu dışa dönük adımlardan sonra yolculuğu tekrar başladığı yere, yani insanın en derinine, iç dünyasına döndürüyoruz. Montaigne'in dediği gibi bu hayatta sınandığımız en önemli yer kendi vicdanımızdır. Çünkü sadece orada, sadece o sessizlikte kendimizle gerçekten yapayalnız kalırız. Orada maskeler düşer, bahaneler biter, kimseyi kandıramayız. İşte bu yüzden kapanışı bu soruyla yapmak istiyorum ve bu soruyu doğrudan size soruyorum. Tüm bu konuştuklarımızın ardından gece yastığa başınızı koyduğunuzda, kendinizle baş başa kaldığınız o en dürüst anda, sizin vicdanınız size ne diyor? Ne fısıldıyor? Bunu sadece siz duyabilirsiniz. Ve cevap, o da sadece sizde.